Yeni yılın öncelikle dünyaya barış getirmesini, sağlık getirmesini, huzur getirmesini, herkese mutluluk saçmasını diliyorum. Bursa'da belki uzun yıllar sonra ilk defa böyle bir yeni yıl meydanı hazırladık. Bursalıların hizmetine sunduk. Bursa'da yıllardır yapılamayan farklı bir ahengi Bursa'ya getirdik. Bundan sonra da bu tür etkinlikleri Bursa'da farklı alanlarda yaparak da Bursalıların sosyalleşmesini, birbirleriyle bir araya gelmesini sağlamayı hedefliyoruz. Çünkü buna ihtiyacımız var. İyi günümüzde, kötü günümüzde birbirimizin yanında olmaya ihtiyacımız var. İşte bu alanlar bunu da sağlayan alanlar. Onun için bunları çok önemsiyoruz. Etkinliklerimiz otuz bir Aralık akşamına kadar devam edecek. O güne kadar Bursalıları mutlaka çoluk çocuk buraya bekliyoruz. Herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu yeni yıllar diliyorum.